Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercan Hocanız. Bugün 23 Eylül Cuma günü ve bursluluk daha az önce açıklandı, bursluluk sonuçları. İlk defa Milli Eğitim, yani son birkaç yıldır ilk defa bu kadar geç bir sınav açıklıyor. Normalde 8.30-9 arasında hemen açıklarlardı. Ben de sabah bekliyordum o zamanlarda açıklamasını ama bu sefer biraz gecikti. Neyse, geç olsun güç olmasın bence. Evet, sonuçlar açıklandı ve ben de açıkçası çok merak ediyorum. Nasıl sonuçlarımız? Kazananlar var mı? Kimler kazandı? Bir kere önce şu kazananlar yorumlara yazsınlar. Kaçıncı sınıf olduklarını, kaç net yaptıklarını, kaç puan aldıklarını ve kazanıp kazanmadıklarını lütfen yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Bu birinci konumuz. Ve geliyoruz diğer önemli konuya. Evet, ben bursluluğu kazandım hocam. Ama şimdi ne yapacağım? Sınavı kazandım. Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Bunu çok merak edenler var, çok soranlar var arkadaşlar. Bunu da ben hemen açıklayayım sizlere. Öncelikle en zor kısmı geçtiniz. Sınavı kazandınız. Artık bundan sonrası çok kolay gençler. Ne yapacaksınız? Eğer yatılı okuyorsanız, biliyorsunuz eğer yatılı okuyorsanız ve bursluluğu kazanmamışsanız ücret ödüyorsunuz. Eğer yatılı okuyorsanız gençler bu sınav sonuç belgesini götürüyorsunuz. Yatılı kaldığınız kuruma veriyorsunuz ve bu saatten sonra artık tamamen ücretsiz olarak mezun olana kadar ücretsiz olarak kalıyorsunuz. Bu bir. Diğer kısmı, eğer yatılı okumuyorsanız, ailenizin yanında kalıyorsunuz örneğin ve burs almak istiyorsunuz. Bu sefer de yine bu sınav sonuç belgenizle beraber okul idaresine gidiyorsunuz. Şu anda bağlı olduğunuz okul idaresine gidiyorsunuz. Geri kalan işlemleri onlar halledecekler. E-burs modülünden onlar sizin işlemlerinizi gerçekleştirecekler. Hesaplarınızı vesaire ayarlayacaklar. Daha sonra da Ekim'in ilk haftası, yani şu an Eylül ayındayız. Şu an Eylül ayında işlemleriniz yapılacak. Ekim'in ilk haftası ya da ikinci haftası civarında burslarınız yatmaya başlayacak. Ekim, Kasım, Aralık ayları için şu anda 664 TL bir burs alacaksınız gençler. Bu gayet güzel para ve Ocak ayında enflasyona göre bu ücret tabii ki tekrardan güncellenecek. Büyük ihtimalle artacak. O yüzden bir an önce işlemlerinizi yapın bence. Bir an önce eğer kazandıysanız okulunuza gidin, hangisini yapacaksanız. Bu şekilde Ekim ayı gelmeden de bütün işlemlerinizi halletmiş olursunuz. Bazı sorular olabiliyor. Mesela ben bursluyum, işte yatılıya geçebilir miyim vesaire diye. Gençler, bir eğitim öğretim yılında bir defaya mahsus eğer parasız yatılı okuyorsanız burslu olabilirsiniz. Burslu okuyorsanız da parasız yatılı olabilirsiniz. Yani ikisi arasında yer değiştirebilirsiniz ama bu bir defaya mahsus. Bunu unutmayın lütfen. Bunun dışında eğer herhangi bir sorunuz varsa elbette yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım videoyu da beğenirsiniz gençler. Bana destek olmak için tabii ki videoya like atmayı unutmayın ve henüz kanala abone değilseniz bence hemen tam zamanı, lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.